Bugün çizgili kaslarda bantlaşma yapısından bahsedeceğiz. İki Z çizgisi arasında nasıl ki solunumda enerji birimi olarak ATP'yi tanımlıyorsak burada da kasılma birimi olarak neyi tanımlamalıyım ben? Sıralaması burada, yapısı burada. Bununla ilgili 4 de farklı örnek var. Bu örneklerle beraber konu tamamen bitmiş olacak. Peki bakalım. Arkadaşlar merhaba, Erkan Hoca ben. Yine bir kısa konuyla karşınızdayım. Bugün çizgili kaslarda bantlaşma yapısından bahsedeceğiz. Şimdi öğrencilerin en çok sorduğu şey bu. ÖSYM'nin de aslına bakarsanız en çok sorduğu konulardan biri bu. Deniyor ki hocam bant ne? Ya ben bantı nasıl ayırt edeceğim? Bantlaşmayı kimde göreceğim? Bantlaşma yapısı ne demek? Ya H bandı neresi? I bandı neresi? Hangisinin boyu değişiyor? Hangisi kasılıyor? Hangisi gevşiyor? Bunların hepsini bu kısa videoda göreceğiz hep beraber. Ve diyeceğiz ki evet biz bu konuyu öğrendik. Bununla ilgili soruları çözebiliriz. Peki bakalım ne olacak? Bantlaşmanın mantığı şu. Bantlaşma dediğim şey aslında benim bir kası ışık mikroskobu altına aldığımda ışık kırmasına, kırmamasına, inceliğine ya da kalınlığına göre oluşacak olan çizgiler. Bunların hepsine bizden ne diyormuşuz biz? Bant yapısı diyoruz. Her kasta bant olacak mı? Hayır. Düz kaslarda bant yapısı görmeyeceğiz. Kalp kasında göreceğiz. Çizgili kaslarda göreceğiz. Şimdi ben kasların yapısında kasılmayı, gevşemeyi sağlayabilecek olan kimler var? Proteinler var. Kasların yapısında kasılmayı, gevşemeyi sağlayabilecek olan proteinler var ki bunlar kimlerdi? Aktin ve miyozin miyofibrilleriydi. Peki bu miyofibrillerin dağılımına, inceliğine, kalınlığına, bulunduğu yere göre biz diyeceğiz ki burada A bandı, burada I bandı, burada H bandı, bunlar da Z bandı diyeceğiz. Bakalım miyozin ve aktin ipliklerinin bulunduğu bölge ışığı çok fazla kıracak. Bu yüzden koyu renkli görünecek. O zaman benim şu koyu renkli gösterdiğim kısım, yani şurası benim anizotrop bölge dediğim bölge. Yani A bandı. O zaman mantık neymiş burada? Aktinle miyozin yoğunsa renk koyu. Buna ne diyormuşuz? A bandı, yani anizotrop bölge. Peki o zaman tam tersini düşünelim. İnce ise, yani buradaki aktin ve miyozinler ince ise o zaman açık renkli görülecek. Açık renkli görüleceği için ışığı daha az kırmasını bekliyoruz. O zaman bu elemana ne diyoruz biz? I bandı diyoruz. Geçtim. A bandının ortasında sadece miyozinin olduğu bir kısım var. Bu bölgede biz ne diyoruz? H bandı diyoruz. O zaman mantık şu. Aktin miyozin dağılımına bakacağım. Işığı kırıp çok kırıp az kırdığına bakacağım. O zaman buna göre ben A bandımı, I bandımı veya H bandımı, Z bandımı söyleyebileceğim. Peki nasıl yapacağız bunu? Buradaki mantık şu. Dedik ki koyu olan A bandı. Buradaki açık renkli görülenler şunlar kimler? I bandı. Peki I bantlarının ortasına inen, yani bir nevi zigzagların başlangıç bitiş noktası gibi düşünebiliriz. Bunlar kimlermiş? Bizim Z bandı dediğimiz bantlarmış. O zaman boyuna inen aktinlerin ortasından geçenler Z bandı. Koyu olan A bandı.
Peki A bandının ortasında kalacak olan kısım, sadece miyozin içerecek olan kısım kim? Burası H bandı. Peki bakıyorum açık renkli görünen kısım, bu da benim ince deyip ışığı az kırdı dediğim I bandının olduğu yer. Peki bir de iki Z çizgisi arasında nasıl ki solunumda enerji birimi olarak ATP'yi tanımlıyorsak burada da kasılma birimi olarak neyi tanımlamalıyım ben? Sarkomer ifadesi. O zaman bana sarko, mio ifadesi kullandığında kastan bahsediyoruz. Peki iki Z çizgisi arası sarkomer. Şu gördüğüm koyu renkli kısım A bandı, miyozinle aynı boyda. Peki baktım açık renkli görünen kısım I bandı. I bantlarının ortasına inen boyuna çizgilerde kimlermiş? Z çizgisi dediğimiz ya da Z bandı dediğimiz bantlarmış. Peki kasılma olsa, kasılmanın mantığı ne? Bu bahsetmiş olduğumuz miyozinler yani A bantlarının olduğu kısımlar I'ları kendine doğru çekmeye başlayacak. O zaman kasılırken ah diyeceğim, H bandı kaybolacak. Peki gevşerken ıh diyeceğim, H bandı ortaya çıkacak, I bantları da gevşemeye başlayacak. O zaman kasılırken ah, gevşerken ıh ifadesi kullanacağım. Peki bunu kim ortaya atmış? Huxley kayan iplikler hipotezi diye bir hipotezi ortaya atmış ve demiş ki kasılma ancak bu sırayla gerçekleşirse birbiri üzerinde hareket eden iplikler görebilirim. Peki nasıl olacak bu, görelim. Benim uyartıyı gönderdiğim anda bir nörotransmitter madde devreye girmeli. Ya bu nörotransmitter madde kim? Asetilkolin. Peki kasa uyartıyı kim taşıyacak? Motor nöron. O zaman diyeceğim ki motor uç plaktan asetilkolin. Hangi soruyu görürsem göreyim. Şekille sordu ÖSYM, öncülle sordu ÖSYM, şıklı sordu ÖSYM. O yüzden bunların sorulmadığı neredeyse tek tük yıl var. Kesin çıkabilir dediğimiz sorulardan kalıp hem bantlaşma yapısı hem de kasılmanın kimyası olarak bakacağız. Peki motor uç plaktan asetilkolin salgılanır. Bu birincisi. İki, ben bunu salgıladığım zaman benim reseptörlerime bağlanmalıyım ben. O zaman kas hücresinin reseptörüne bağlanacağım ve buradaki iyon geçirgenliğini değiştireceğim. Bu iyon geçirgenliği değişmeden kas hücresinin zarında herhangi bir aksiyon potansiyeli oluşturma şansınız yok. O zaman bir daha söyleyelim. H bandı, I bandı, Z bandı ve A bantları var. Bu bantlar ışık kırmaya, kırmamaya, aktin ve miyozinin yoğunluğuna göre değişecek. Koyu olan, kalın olan A bandı, A bantlarının üstündeki ince olanlar, ışığı az kıranlar I bantları, I bandının ortasından geçen Z, iki I bandı arasında da kim var? H bandı dediğim bant var. Peki motor uç plaktan asetilkolin. Sonra hücredeki reseptöre bağlanacağım. Sonra kasın sodyum geçirgenliği değişecek. Sodyum geçirgenliği değiştiği an zaten zar boyunca bir aksiyon potansiyel meydana gelmeye başlayacak. Bu aksiyon potansiyeliyle beraber ben kalsiyumları serbest bırakmaya başlayacağım ki kalsiyum miktarındaki artışa bağlı olarak ben kas kasılmasının artık kimyasını, enerjisini ve kasılmayı ne yapmış olacağım? Başlatmış olacağım. Peki bakalım. Burada bir elektriksel değişim olacak. Bu elektriksel potansiyel zar boyunca iletilmek zorunda. Peki buradaki mantık ne? Eğer Sarkoplazmik retikulumdan kalsiyum sarkoplazmaya geçiyorsa kasılma. Sarkoplazmadan sarkoplazmik retikuluma geçiyorsa o zaman gevşeme süreci başlayacak. Şu unutulmamalı. Kas kasılırken de gevşerken de enerji harcayacak. Peki serbest kalan kalsiyumlar aktin miyozin arasında dağılacak. Yani şuraya gelmeye başlayacaklar. Ki bunların gelmesine bağlı olarak artık miyozin buradaki aktinleri kendine çekmeye başlayacak. Çekme anı demek artık I bantları daralmaya başlayacak. Ya I bandı daralırsa biz kasılırken ah demedik mi? O zaman H bandı ne olmalı? Kaybolmalı. Gevşerken de ıh demedik mi? O zaman ne olmalı? Gevşerken I bantları yavaşça boyu uzamalı, H bantları ortaya çıkmalı. O zaman kasılma ve gevşemedeki temel mantık bu. Sonra ne olacak? Dediğim gibi miyozinin bağlanma bölgesi açılacak. Daha sonra ATP yıkımı gerçekleşecek ve diyeceğim ki evet filamentler birbiri üzerine kaymaya başlayacak. Peki birbiri üzerine kayanlar kimler? Aktin, miyozin. O zaman oluşan bu komplekse biz ne diyoruz? Aktomiyozin kompleks diyoruz. Peki kasılma sırasında Z çizgileri ne yaptı o zaman? Z çizgileri birbirine doğru yaklaşmaya başladı. O zaman dedim ki Z çizgileri yaklaşır. Peki sarkomerin boyu? Sarkomerin boyu kısaldı. Aktin boyu? Burada I bandı değil miydi aktinin olduğu? Aktin boyu ve miyozin boyunda aslında bir azalma olmayacak. Sadece I bandının boyunda bir azalma olacak. O zaman I bandının boyu azalır. Aktin ve miyozin boyu ne olmaz? Değişmez. Peki kasın hacmi değişir mi? Kas kasıldığında boyu kısalır, eni artar. Ama hacminde ya da kütlesinde herhangi bir değişme olmaz. Kas kasılması sorularındaki en göz alıcı örnek bu. Hacmi gördün, hacim değişmez, at çarpını geç. Peki kas hacmi ve kütlesi ne olacak? Değişmez. H bandı kaybolur. Harcanan ATP, bana ATP diye de sorabilirdi. Eğer direkt ATP diye sorarsa azalır ama harcanan ATP diye sorduğunda ne olması lazım bunun? Artmış olması lazım. Glikoz ve oksijen miktarı ne olacak? Bunlar da azalacak olan değişkenler. Genellikle sorulan soru kalıbı şu. Kas kasılmasında H bandı, I bandı, Z bandı, A bandı boyu, özelliği nasıl değişir? Ya da kullanılacak olan moleküller enerji için hangi moleküller hangi sıraya göre kullanılır? Ya da bu kasılma sırasındaki kimyanın sıralaması sorulur. Sıralaması burada, yapısı burada. Bununla ilgili 4 de farklı örnek var. Bu örneklerle beraber konu tamamen bitmiş olacak. Peki bakalım kasılmada ne olmuş? Sarkomerin boyu kısalmış. Doğru. Aktin miyozinin kısalması olmadı. Aktin ve miyozinin boyu değişmedi. I bandı daraldı. Doğru. O zaman ben 1 ve 3'ü aldım. Gevşemeye bakıyorum. Gevşemede ne oldu? Z çizgileri uzaklaştı. Doğru. H bandının aynı kalması gibi durum söz konusu değil. H bandı ne oldu? Ortaya çıkmaya başladı. O zaman Z uzaklaştı. H aynı kalmadı. A bandının uzaması, A bandının boyu değişmez. Burada kimi aldım sadece? 4'ü aldım. Cevap 1, 3 ve 4 oldu.
Üçüncü uygulama demiş ki bana kasılan kasın gevşemesi sürecinde, bak gevşemeyi aldım bu sefer. Burada kasılmaydı, burada gevşemeyi aldım. Sinirsel uyartının kesilmesi. Sinirsel uyartı olmadan kasa uyartı gönderme şansım yok. Asetilkolin artarsa, evet kasılmayı başlatacak olan birim bu. Asetilkolin artsın ki kasılma olsun. Miyozinin aktinden ayrılması, miyozin aktine bağlanacak ve birbirine doğru çekmeye başlayacaktı. O zaman bu da olmadı. Sarkoplazmik retikuluma kalsiyumların pompalanması. Ya ben eğer dedim ki sarkoplazmik retikulumdan sarkoplazmaya geçiyorsam kasılma. Ama sarkoplazmadan sarkoplazmik retikuluma geçiyorsam o zaman gevşeme. O zaman sarkoplazmik retikuluma pompalanma varsa bu olay gevşeme. Gevşeme sırasında bunu alabilirim. Miyozin aktinden ayrıldı. Gevşeme de alabilirim. Kasılmada alamadığımı söyledim. Asetilkolin artarsa bu kasılma. Sinirsel uyartı kesilirse zaten bu artık gevşemeye girmiş olacak. Cevap 2 olacak deriz. Son soru ve diyeceksiniz ki evet burada da enerji üretim sırasını göreceğiz. Enerjiyi neye göre kullanıyoruz sıralaması var. Önce her zaman hazır olan ATP'ler. Yani 2 ile başladım. Sonra direkt glikozu kullanmıyorum. Kimi kullanacağım? Hücre uyanık. Diyor ki ben glikoz yerine glikozdan daha çabuk kullanacağım. Enerjisi biraz daha az olacak ama çabuk dönüştürebileceğim molekül kullanayım. Kimi kullanayım? Kreatin fosfat. 1'i aldım. Sonra klasik sıralama. Glikojeni glikoza parçala. 3. Glikozu kullan. Karbonhidrat bitti. Sonra neyi kullanacağım? Sonra yağ kullanacağım. Yağ asidi kullanacağım. Bugünkü konumuz çizgili kaslarda bantlaşma yapısı ve kasılmanın kimyası ve uygulamalarıydı. Umarım faydası oldu. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.